Arkadaşlar merhaba. Kısa bir konu anlatım ve örnek sorularla konuyu anlatayım istedim. E, soru çözümlerimiz e, shorts olarak gelmeye devam edecek zaten. E, şimdi öncelikle negatif sayıların eğer e, kuvveti çiftse sonuç pozitif olur negatif sayılarda. Eğer kuvveti tekse sonuç negatif olur. E, ve birin tüm kuvvetleri her zaman birdir biliyorsunuz ki. Ee, bir de eğer A sıfır değilse, A üzeri sıfır, yani her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Eğer A sıfırsa e, sıfırın sıfırıncı kuvveti belirsizlik verir bize. Onun dışında üslü sayılarda dört işleme geçecek olursak toplama çıkarma işlemlerine bakalım. Şimdi n tane A sayısının toplamı n çarpı A şeklinde ifade edilir. Örneğin burada on tane beş sayısını, beş rakamını toplamışız. Sonuç beş çarpı ondan elli eder. A üzeri m sayısının, n tane A üzeri m sayısının toplamı da n çarpı A üzeri m eder. Burada da yine on tane üç üzeri beş sayısının toplamını yapmışız. Bu da on çarpı üç üzeri beş eder. Başka bir kuralımıza gelecek olursak A üzeri m üslü sayısı ortak olmak koşulu ile K kadar K çarpı A üzeri m artı n çarpı A üzeri m eksi P çarpı A üzeri m gibi bir ifade bize verildiği zaman bu ifadeyi A üzeri m parantezine alabiliriz. Bu da katsayılarını alırsak K artı n eksi P çarpı A üzeri m eder. Bunu da örnek verecek olursak iki çarpı beş üzeri sekiz artı yedi çarpı beş üzeri sekiz eksi sekiz çarpı beş üzeri sekiz eşittir. Katsayıları alıyoruz. iki artı yedi eksi sekiz çarpı beş üzeri sekizden şu parantez içini toparlayacak olursak iki artı yedi dokuz eksi sekiz bir eder. bir çarpı beş üzeri sekizden beş üzeri sekiz eder sonuç. Üslü sayılarda çarpma işlemi ne bakalım. E, tabanlar aynı olduğu sürece eğer e, tabanların aynı olduğu üslü sayıların çarpımını istemişse bizden, yani a üzeri m çarpı a üzeri n çarpı a üzeri p gibi, bunu tek paydada toplayabiliriz. Yani bu a üzeri e, m artı n artı p eder. E, üsler aynıysa, bir çarpma işlemi verilmişse bize üslü ifadelerde, burada da tabanları çarpabiliriz ortak üs şeklinde. Yani a üzeri m çarpı b üzeri m çarpı c üzeri m eşittir. A B C'yi çarpıp m üssünü yazabiliriz. Yine üslü sayının e, kuvveti alınıyorsa bu aynı zamanda e, tersi de üsler ters yerde değiştirile, değiştirebilir burada ve e, bu durumda üsler çarpılır. Yani a üzeri m para, m'in n'inci kuvveti a üzeri n'in m'inci kuvvetine eşittir. Bu da aynı zamanda a üzeri m çarpı n'dir.
Ee, bunların dışında basamak sorularında e, onun on üzeri onun n'inci kuvveti n artı bir basamaktır. Yani bize buradaki n sıfır sayısını verir. Dolayısıyla yanındaki biri de dahil ettiğimiz zaman on üzeri üç dört basamaklı bir sayıdır gibi düşünebiliriz. Bir başka kurala geri gelecek olursak A sayısını toplamaya göre tersi eksi A'dır. Çarpmaya göre tersi de bir bölü A'dır ve bu A üzeri eksi bir olarak ifade edilir. Ee, A üzeri eksi n bir bölü A'dır yani. Aynı şekilde B bölü A üzeri eksi n de e, böyle durumda da kesir ters döner. A bölü B üzeri n, n'e eşit olur. Ee, üslü sayılarda bölme işlemine gelecek olursak üsler eşit olduğu zaman e, ortak paranteze alabiliriz. Yani A üzeri m bölü C üzeri m eşittir A bölü C üzeri m'dir. Üslü sayılarla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Örnek soru çözümlerine geçebiliriz. Evet, ilk soru tipimizle başlayalım. Ee, şöyle bir ifade vermiş. üçün küpü yirmi yedidir. Ee, eksi ikinin beşinci kuvveti tek kuvvet olduğu için negatif çıkar ve iki üzeri beş otuz ikidir biliyorsunuz ki. Eksi birin sekizinci kuvveti de çift kuvvet olduğu için pozitif çıkar. Ee, iki üzeri üç de sekizdir. yirmi yedi eksi otuz iki eksi beş gelir. bir artı sekiz de dokuzdur. Cevabımız eksi beş bölü dokuz. Bir sonraki soruya bakalım. altı üzeri x sekizmiş ve aşağıdaki ifadeyi istemiş. Şimdi biz altı üzeri x'in iki üzeri x çarpı üç üzeri x olduğunu biliyoruz. Bunu bu şekilde yazalım ve aşağıyı düzenleyelim. iki üzeri x artı ikinin iki üzeri x çarpı iki üzeri iki, üç üzeri x artı birin de üç üzeri x çarpı üç olduğunu biliyoruz. Ee, düzenleyecek olursak iki üzeri x çarpı üç üzeri x çarpı dört çarpı üç eder ifademiz. Ee, biz bu ifadenin sekiz olduğunu biliyoruz. dört çarpı üç de on ikidir. Bunları da çarptığımız zaman doksan altıyı elde ederiz. Bir sonraki sorumuza da geçecek olursak yine basit bir ifade. iki üzeri x artı üçün biz iki üzeri x çarpı iki üzeri üç olduğunu biliyoruz. iki üzeri x'in a olduğunu biliyoruz. Diğerinin de sekiz olduğunu biliyoruz. Cevabımız sekiz a'dır. Ee, yine şöyle bir soru vermiş. Ee, biz biliyoruz ki ortak bir üslü ifade varsa bunu da kurallarımızda görmüştük. Bu ifadelerin katsayılarını başındaki toplama ya da çıkarma işaretiyle birlikte paranteze alabiliyorduk. Birincisinin şeyi nedir? Artı birdir. Ee, on beş üzeri üç parantezinde bir artı altı artı sekiz eder.
Ee, bir artı altı artı sekiz de bize on beşi verir. on beş çarpı on beş üzeri üç eder cevap. Buradan da toplarsak, toplarsak on beş üzeri dört elde ederiz. Bir diğer sorumuzda üç üzeri x'in a, beş üzeri x'in de b olduğunu vermiş ve yüz otuz beş üzeri x'in a ve b cinsinden değerini istemiş. Şimdi biz yüz otuz beş üzeri x'i ilk önce çarpanlarına ayırmamız lazım ki üç ve beş cinsinden yazabilelim. yüz otuz beş çarpanlarına ayırırsak ilk önce üçe bölünür kırk beş eder. Bu da üçe bölünür on beş kalır. Bu da üçe bölünür beş kalır. Bu da beşe bölünür ve yüz otuz beş ifadesi üçün küpü çarpı beştir. Bunun üzeri x'i istemiş. Şimdi biz biliyoruz ki bu x'i çarpanlara dağıtabiliriz çarpım durumunda olduğu zaman. Yani üçün küpünün x'inci kuvveti çarpı beş üzeri x eder bize. Ve biz yine biliyoruz ki kuvvetin kuvveti olduğu zaman bunlar yer değiştirebiliyordular. Yani bu ifade üç üzeri x'in üçüncü kuvveti eder. Çarpı beş üzeri x eder. E biz üç üzeri x'in a olduğunu biliyoruz. Yani a'nın üçüncü kuvveti çarpı beş üzeri x'in de b olduğunu biliyoruz. Cevabımız a küp çarpı b'dir. Bir diğer sorumuzda da şöyle ifadeleri vermiş ve sonucu istemiş. Şimdi biz e, bunların ikisinin de üçün kuvveti olduğunu biliyoruz. Toparlayarak yazalım o zaman. dokuz üçün karesidir. üçün karesinin karesi parantezinde eksi üçüncü kuvvetini istemiş. yirmi yedi de üçün küpüdür. üçün küpü çarpı eksi ikinin beşinci kuvveti demiş. Şimdi e, biz biliyoruz ki kuvvetler çarpılıyordu böyle üslü olduğu zaman. iki çarpı iki dört, üç ile de çarpınca on iki, işaretten dolayı eksi on iki eder birinci kısmımız. İkinci tarafta da üç çarpı iki altı, altı kere beş otuz, yine işaretten dolayı eksi otuz yapar. Ee, ve biz yine biliyoruz ki çarpım durumunda olduğu zaman üsler toplanıyordu. Yani bu ifade üç üzeri eksi on iki artı eksi otuz eder. Bunları da toplayacak olursak üç üzeri eksi kırk ikiye ulaşmış oluruz. Yine bir sonraki sorumuzda e, şu ondalık ifadeyi ilk önce kesirli yazalım. Bu yirmi yedi bölü bindir. Üzeri beş bölü üç demiş. Çarpı on üzeri beş demiş. Şimdi biz bu ifadenin e, üç bölü onun küpü olduğunu biliyoruz. O şekilde yazalım. Yani yirmi yedi üçün küpüdür, bin de onun küpüdür.
E, ve kuvvetin kuvveti olduğu zaman da kuvvetler çarpılıyordu. Onu da biliyoruz. Yani üç çarpı beş bölü üç oluyor burası. Ve buradan üçler birbirini götürüyor. Çarpı on üzeri beş de vardı. Ne oldu? üç bölü on üzeri beş kaldı elimizde ve biz bu durumda da bunları ayırabileceğimizi biliyorduk. üç çarpı üç üzeri beş bölü on üzeri beş çarpı on üzeri beş oldu. Onlar da birbirini götürür ve üç üzeri beş kaldı. Evet, bir diğer soru tipimizde de e, bir A ifadesi vermiş ve kaç basamaklı olduğunu istemiş. Eğer bizden böyle basamaklı sorular isterse o bu ifadeleri on üslü şeklinde yazmaya özen göstermemiz lazım. Çünkü basamak sayısını o şekilde bulabiliriz. Şimdi ayıralım bir o ifadeleri. Biz seksenin sekiz çarpı on olduğunu biliyoruz. yüz yirmi beşin de beşin küpü olduğunu biliyoruz. Buradan biz parantezi ayırabileceğimizi, üstleri ikisine de dağıldığını biliyoruz. Yani sekizin küpü çarpı on üzeri üçtür bu ifade. Ve kuvvetin kuvvet olduğumuz zaman da çarptı, çarpabildiğimizi biliyoruz. Şimdi buradan bir tane onlu ifade yakaladık. İkinci ifade için de bir beş çarpanı var, bize iki çarpanı lazım. Zaten sekiz de ikinin kuvveti. O yüzden şu sekizi düzenleyerek yazalım. Ne yapar? Ee, ikinin kuvve-, üçüncü kuvvetinin küpü. beşi de yanına alalım ki çarpacağız birazdan. beş üzeri altı çarpı on üzeri üç yapar. Şimdi biz ikinin küpünün küpünün üstleri çarptığımızı biliyoruz. iki üzeri dokuz eder. Çarpı diğerlerini de yazalım. Ee, ve bu iki çarpı beşi çarpabilmemiz için üstlerinin eşit olması gerektiğini de biliyoruz. Eğer üstleri eşit olursa altları çarpıp ortak şekilde yazabilirdik. O yüzden iki üzeri dokuzu iki üzeri üç çarpı iki üzeri altı olarak ayırabiliriz. Çünkü çarpım durumundayken üstlerin toplandığını biliyorduk. Bu ifade iki üzeri dokuzu verir. Diğerlerini de yazalım yine. Şimdi buradan şu iki ifadeyi on üzeri altı şeklinde yazabileceğimizi biliyoruz. Düzenleyerek yazalım. Burada da on tabanlı sayıların çarpım durumunda olduğu için üstlerini toplamamız gerektiğini biliyoruz ve ikinin küpünün sekiz olduğunu biliyoruz. sekiz çarpı on üzeri dokuz eder. Şimdi on üzeri dokuz dediğimiz sayı dokuz basamaklı bir sayıdır. Ee, sekiz de orada sekiz çarpanında artı bir basamak verir bize. Ee, dolayısıyla toplamda sekiz de bir basamağı verir bize ve sayımızın on basamaklı olduğunu bulabiliriz bu şekilde. Evet, bu video bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, abone olup like atıp destek olursanız çok mutlu olurum. Ee, bir video daha gelecek bunlarla ilgili. Ee, bir tane daha böyle örnek tip sorusu olacak. Hoşça kalın.